DENİZ TÜRKÜSÜ. Dolu rüzgârla çıkıp ufka giden yelkenli! Gidişin seçtiğin akşam saatinden belli. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayâlinde doğan âleme yaklaştıkça, dalga kıvrımları ardında büyür tenhâlık; başka bir çerçevedir git gide dünyâ artık. Daldığın mihveri gittikçe sarar başka ziyâ; Mâvidir her taraf, üstün gece, altın deryâ. Yol da benzer hem uzun, hem de güzel bir masala. O saatler ki geçer başbaşa yıldızlarla. Lâkin az sonra lezîz uyku bir encâma varır; Hilkatin gördüğü rüya biter, etrâf ağarır. Som gümüşten sular üstünde giderken ileri, Tâ uzaklarda şafak bir bir açar perdeleri. Mûsıkîsiyle bir âlem kesilir çalkantılı ve nihâyet görünür gök ve deniz saltanatı. Girdiğin aynada, geçmiş gibi diğer küreye, Sorma bir sâniye şüpheyle sakın: "Yol nereye?" Ayılıp neşeni yükseltici sarhoşluktan, Yılma korkunç uçurum zannedilen boşluktan. Duy tabiatte biraz sen de ilâh olduğunu, Ruh erer varlığın zevkine duymakla bunu. Çıktığın yolda bugün yelken açık, yapyalnız, Gözlerin arkaya çevrilmeyerek pervâsız, Yürü, hür maviliğin bittiği son hadde kadar. İnsan âlemde hayal ettiği müddetçe yaşar.